İsveç'in ilk otomobilini üreten Volvo'nun her zaman ilk prensibi güvenlik oldu. 3 noktalı emniyet kemerini icat ettiğinde diğer otomobil üreticiler tarafından göz zevkini bozmakla eleştirilse de güvenlik konusunda ilkleri gerçekleştirip ve önceliği olmaya devam ediyordu. Şirket insan hayatını önemsemesiyle otomobil sektöründe kendine çok ayrı bir yer edildi. Volvo dünyanın en güvenli arabalarını nasıl üretti? Bu soruların cevabı birazdan videomuzda. İsveçya 1891 yılında otomobillerini uzun yıllarca Fransa, Almanya ve Amerika'dan satın alıyordu. Otomobiller sadece zengin iş adamları tarafından kullanıyordu. O yıllar İsveçya otomobil fabrikasına sahip değildi. Otomobiller sıradan halkın karşılayabileceği kadar ucuz değildi. İki adam bu durumu değiştirme kararı verdiler. İsveçya'nın otomobillerini satmanın hayalini kuran iyi ekonomist ve satış uzmanı olan Assar Gabrielsson ve başarılı mühendis Gustav Larsson bir restoranda tanıştılar ve bir zamandan sonra otomobil inşa etmeye karar verdiler. Ama bir sorun vardı. Tasarımı anlamında iyi değildi ve bu anlamda da iyi satış yapamadılar ve kamyonet inşa yapmaya yöneldiler. Bu arabalar fabrikayı iflastan kurtardı. Dünya Savaşı'nda savaş kamyoneti yaptılar. O da fabrikayı iyi gelir yaptı. O sırada araba yapmaya devam ettiler ve iyi satışlar yaptılar. Çünkü güvende olduğuna göre aileler çok bu arabalara yöneldiler. Fabrika insanlar daha da güvenli olsun diye kemer yaptılar. Diğer fabrikalar görüntüsü kötü olur diye karşı çıktılar. Ama pek de Volvo'nun umurunda değildi. Bir zamandan sonra Amerika'da çok ünlü olup ve senenin en iyi arabası seçildiler. Bütün zorluklar ve eleştirilere rağmen Volvo'ya sadece önemli olan güvendi.